Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dünyanın tektonik yapısı, oluşumu ve yerin katmanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle şunu bileceğiz. Dünyanın oluşumu ile ilgili en geçerli fikir Big Bang, yani büyük patlama teorisi. Bu büyük patlama teorisi arkadaşlar 20. yüzyılda ortaya atılmış bir teori. Buna göre evren 13.7 milyar yıl önce büyük bir patlamayla oluşmuş ve galaksiler, gezegenler, yıldızlar birbirinden uzaklaşmış ve bunun sonucunda da dünya oluşmuş. Yani dünyanın oluşumuyla güneş sisteminin oluşumu birbiriyle arkadaşlar bağlantılı, bunu bileceğiz. Şimdi yerin, yani dünyanın tektonik yapısına baktığımızda öncelikle yerin yapısını 3'e ayırıyoruz. Tabi bunlar kendi arasında mesela yer kabuğu siyasi ma diye ikiye ayrılacak. Manto, üst manto, alt manto diye ikiye ayrılacak. Çekirdek, iç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere ikiye ayrılacak. Fakat ilk etapta üçe ayırıyoruz. Diyoruz ki en üstte ne var? Yaşadığımız yer, yani yer kabuğu var. Onun altında sıcak akışkan, yani 1000 derece ile 2500 derece arasında sıcaklığa sahip olan akışkan lavların bulunduğu ne katmanı var arkadaşlar? Manto katmanı var. Merkezde de çekirdek olduğunu bileceğiz. Çekirdeğin iç çekirdeğinin katı, dış çekirdeğinin yine sıcak ve akışkan olduğunu bileceğiz. Şimdi bunlara arkadaşlar tek tek bakacağız. Ne dedim az önce? En üstte yer kabuğu var. Yani okyanusların da üzerinde bulunduğu, karaların da üzerinde bulunduğu yer kabuğu en üstte. Onun altında ne var arkadaşlar? Onun altında manto katmanı var. Manto katmanını üst ve alt manto olarak ne yaptık? İkiye ayırdık. Üst mantonun sıcaklığı daha düşük, alt mantonun sıcaklığı daha yüksek. Bu birazdan bir şeylere sebep olacak. Onu göreceğiz birlikte. Ve merkezde de ne var? Yer çekimi kaynağı olan çekirdek var diye biliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bu katmanlara tek tek bakacağız. Önce neye bakıyoruz arkadaşlar? Yer kabuğuna bakıyoruz. Yer kabuğu yerin en üst katmanı. Ne olarak biliniyor yer kabuğu? Taş küre ya da litosfer olarak biliniyor. Litosfer ya da taş küre olarak biliniyor. Ve bu yer kabuğunun neyi var arkadaşlar? İki katmanı var diyoruz değil mi? İki tane katman var. Bu iki katmandan bir tanesi üstteki katman dediğimiz siyal katmanı. Siyal katmanı arkadaşlar kıtasal ya da granitik kabuk adıyla bilinir. Yani siyal katmanına niye kıtasal kabuk diyoruz? Çünkü gördüğümüz gibi şöyle bir durum var. Bakın kıta üstünde dağların olduğu yerde daha kalın olduğunu görüyorsunuz. Okyanus tabanında ise daha ince olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla siyale kıtasal kabuk denmesinin sebebi bu. Kıta altlarında daha kalın olan bir kabuk. Yer kabuğunun üst katmanı olan siyal. Aynı zamanda granitlerin çok yoğun olması nedeniyle granitik kabuk olarak biliniyor.
Graniti biz arkadaşlar kayaçlarda, yine iç püskürük kayaçlarda göreceğiz kayaçlar konusunda. Arkadaşlar siyalin adı nereden geliyor peki? Siyalin adı şundan geliyor, bileşiminden geliyor. Bileşimi arkadaşlar silisyum, alüminyum. Yani silisyum ve alüminyumun kısaltılmış hali siyal bileşiminden geliyor. Yer kabuğunun üst katmanı. Şurada da aynı şekilde görüyoruz. Bakın kıta üstünde ne kadar kalın, okyanus tabanında ne kadar ince olduğunu görüyorsunuz. Bu arada siyal hakkında şunu da bilelim. Şimdi yerin katmanlarına baktığımız zaman şurada bakın çok önemli bir şey var. Yüzeyden arkadaşlar derine doğru gidildikçe yer çekimi artıyor. Yani yer çekimi yerin merkezinden, çekirdekten kaynaklanıyor ya, yüzeyden derine doğru gittikçe yer çekimi artıyor. Sıcaklık artıyor, yoğunluk artıyor ve basınç artıyor. Dolayısıyla şunların hepsinin, yani yer çekiminin, sıcaklığın, yoğunluğun ve basıncın en az olduğu katman yer kabuğu, yer kabuğunda da neresi? Siyal, en az olduğu yer. Bunların hepsinin en çok olduğu katman iç çekirdek. Bunu muhakkak bilelim arkadaşlar. Dolayısıyla yerin katmanlarından yoğunluğu en az olan, sıcaklığı en az olan, basıncın en az olduğu, yer çekiminin en az olduğu katman derse ne diyeceğim? Siyal diyeceğim. Hemen altındaki katman neydi? Sima katmanı. Sima, silisyum magnezyum bileşimlerinden geliyor. Buna da bazaltik kabuk diyoruz. Yine bir volkanik kayaç aslında bazalt. Bazaltların yoğun olması nedeniyle bazaltik kabuk adını veriyoruz arkadaşlar. Diğer adı okyanusal kabuk çünkü okyanus tabanlarında bu da biraz daha kalın arkadaşlar. Yani simaya baktığımızda bakın siyal nasıl kıta altlarında daha kalındı, kara altlarında daha kalındı. Sima da okyanus tabanlarında daha kalın. O yüzden diğer adı neymiş bunun? Okyanusal kabukmuş. Silisyum, magnezyumdan oluşuyor. Bileşenleri bunlar. Adı buradan geliyor. Yer kabuğunun alttaki yani astenosfer dediğimiz üst mantoyla sınır oluşturan katmanıdır sima arkadaşlar. Ve yoğunluğu siyale göre daha fazladır. Yer çekimi ve sıcaklığı siyale göre daha fazladır. Zaten şu mantığı biliyorsak simanın yoğunluğunun, yer çekiminin, sıcaklığının, basıncının siyalden fazla olduğunu anlarız. Yani yer kabuğunu böyle bilelim. İki katmandan oluşuyor. Siyal ve sima olmak üzere. Siyal kıtasal kabuk, yoğunluğu en az olan kısım, basıncın ve sıcaklığın en az olduğu kısım. Sima okyanusal kabuk diye geçiyor, bazaltik kabuk diye geçiyor ve siyale göre yoğunluğu, basıncı, sıcaklığı, yer çekimi daha fazla. Aynı zamanda yer kabuğuyla astenosfer yani üst manto arasında bir sınır oluşturuyor diye bilelim. Şimdi bir sonraki katmanımız çok önemli bir katman. Manto dediğimiz katman. Manto arkadaşlar neden önemli? Şundan çok önemli manto.
Deprem oluyor ya yer kabuğunda. Volkanik hareketler oluyor, volkanik patlamalar oluyor. Yavaş kıta hareket dediğimiz milyon yıllardır epirojenik hareketler oluyor. Levhalar birbirini sıkıştırıyor, dağlar, kırık kıvrım dağlar oluşuyor. İşte hepsinin kaynağı bu arkadaşlar. Hepsinin kaynağı manto. Yani yer kabuğundaki hareketlerin meydana geldiği katman olarak arkadaşlar bilelim. Yer kabuğundaki hareketler neyle meydana geliyormuş? Mantodaki lavların hareketiyle meydana geliyormuş diye biliyoruz. Şimdi burada en önemli bilmemiz gereken şeyler arasında şu var. Bir kere bu alt kısmı, yani yer kabuğunun altı dediğimiz sıcak lavlardan, akışkan lavlardan, magmadan oluşan manto katmanı yerin, dünyanın toplam hacminin %84'ünü oluşturuyor. O yüzden zaten bu lavlar üzerinde yer kabuğu yüzer halde duruyor. O yüzden bu lavlar yer kabuğunu çok fazla etkiliyor. Yer kabuğunda hareketler meydana getiriyor. Yani şunu bileceğiz. Yer kabuğunun altından başlayıp 2900 kilometreye kadar manto var. Mantoyu ikiye ayırıyoruz. Üst manto ve alt manto. Üst manto ile alt manto arasında ısı farkı vardı. Alt manto daha sıcaktı. Üst mantonun sıcaklığı daha azdı. Birazdan bu iki manto arasında lavların hareket etmesine bir isim vereceğiz. Bu çok önemli dünya için. Arkadaşlar manto magnezyum ve demir elementlerinden oluşuyor. Yani şöyle demiştik, siyalde, simada bileşimlerini söylemiştik ya az önce. Mantoda da magnezyum ve demir yoğun. O yüzden bir yerde volkanik patlamalar falan olduktan sonra, bir süre sonra, uzun süre sonra orada metal maden artıyor. Mesela biz volkanizmayı coğrafyada anlatırken diyoruz ki volkanik araziler enerji madenleri açısından fakirdir. Çünkü enerji madenlerini lavlar yakıp yok eder. Ama volkanik araziler metal madenler açısından zengindir. Yani mantodaki demiri yukarı doğru getiriyor lavlar diye biliyoruz arkadaşlar. Üst ve alt manto dedik zaten. 2000-5000 derece arasında sıcaklığı var. Yani üst taraf 1500-2000 ise astenosfer, alt manto 5000 dereceye kadar çıkıyor. Alt tarafın daha sıcak olduğunu söyledik. Bir de arkadaşlar üst kısmına astenosfer dediğimizi az önce söylemiştim. Şimdi bu mantodaki lavlar, az sonra şekli de gelecek bunun arkadaşlar. Bu mantodaki lavlar farklı sıcaklıkta ya, üst manto ile alt manto farklı sıcaklıkta ya. Dolayısıyla karşılıklı hareket ediyorlar. Bu harekete biz birazdan konveksiyonel akımlar diyeceğiz. Konveksiyonel hareketler diyeceğiz. Bu lavların hareketi yer kabuğunu harekete geçiriyor ve yer kabuğunda ne meydana geliyor? Tektonik hareketler meydana geliyor. Epirojenez meydana geliyor, kıta hareketi, orojenez meydana geliyor, dağ oluşumu, işte deprem meydana geliyor, volkanik patlamalar meydana geliyor. Yani onların hepsinin kaynağı, iç kuvvetlerin kaynağı neymiş arkadaşlar? Mantoymuş diye biliyoruz. Şundan bahsettim ben. Alt manto daha sıcak, Yani şu taraf daha sıcak arkadaşlar. Şuralar daha sıcak. Şuraların ısı yer kabuğuna yakın kısımlar daha az sıcak. Dolayısıyla bu alt manto ile üst mantoda bu sıcaklık farkı yoğunluk farkına, basınç farkına yol açıyor. Dolayısıyla lavlar hareket ediyor. Böyle bir döngü oluşuyor. İşte bu harekete ne diyormuşuz arkadaşlar? Konveksiyonel akıntılar, konveksiyonel akımlar adını veriyormuşuz. Ve bu hareket yer kabuğunu harekete geçiriyormuş. Yer kabuğunda işte depremler, volkanik olaylar, yeri şekillendiren kuvvetler, yani coğrafyada ne diye bahsediyoruz bunları? İç kuvvetler meydana geliyormuş bunun sonucunda. En merkezi katman arkadaşlar, yerin en altında ne var? Çekirdek dediğimiz kısım var. Çekirdek arkadaşlar dış çekirdek ve iç çekirdek diye ikiye ayrılır. Dış çekirdek akışkandır, iç çekirdek katıdır. Bunu mutlaka bilelim. Yani iç çekirdeğin katı olduğunu bilelim. Çekirdek dendiği zaman aklımıza gelecek şey şu: yer çekimi. Yani yer çekiminin kaynağı neymiş arkadaşlar? Çekirdekmiş. Zaten biz o yüzden diyoruz hani dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, geoid şeklinden dolayı kutuplar yerin merkezine daha yakın. Yani çekirdeğe daha yakın. O yüzden kutuplarda yer çekimi fazladır. Ekvatorda yer çekimi azdır diyoruz ya. Bunu bu mantıkla söylüyoruz. Arkadaşlar çekirdek yoğun nikel ve demirden oluşuyor. Hani manto için demiştik ya demir ve magnezyum. Buna da diyoruz ki yoğun nikel ve demirden oluşur. Sıcaklık en fazla olan katmandır. Özellikle ilk çekirdek için bunu söyleyebilirim. Yoğunluk en fazla, yer çekimi en fazla. Zaten yer çekiminin kaynağı burası. Dolayısıyla çekirdek hakkında bilmemiz gereken şeyler bunlar. Yerin merkezidir, yer çekimi kaynağıdır, yoğun nikel ve demirden oluşur. Ama en önemli şey de şu, iç çekirdek katıdır, değil mi? İç çekirdeğin katı olduğunu biliyorum. Dış çekirdeğin akışkan olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben bu yerin katmanlarını katı ve akışkan diye ikiye ayırırsam hangileri katı, hangileri akışkan? Arkadaşlar siyal katı, sima katı, astenosfer yani üst manto akışkan, alt manto akışkan, dış çekirdek akışkan, iç çekirdek katı. Yani 3 tane katı katman var. Yer kabuğunun iki katmanı siyalle sima ve iç çekirdek. Bunlar katı. 3 tane de akışkan katman var yerin. Üst manto, alt manto ve dış çekirdek akışkan diye bileceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle esen kalın.